Özgür, Özgür. Anne de bakayım. Anne, anne.
Özgür, bak burada ne var? Ya ne güzel araba. Kimin bu araba?
Çocuğunuzun yaşıtlarına göre konuşması geç, göz temasını kuramıyor, adına tepki vermiyor, takıntıları var. Bunlar tek bir rahatsızlığın belirtisi: otizm.
Neredeydin bu saate kadar?
Arkadaşlarla takıldık biraz.
Niye haber vermedin?
Unuttum.
Ne demek unuttum ya?
Ya aklımdan çıkmış işte, uzatma.
İnsan ailesini unutur mu?
Ne ailesi be? Ne ailesi? Biz normal bir aile miyiz? Şu hale bak.
Ne var halimizde? Ne ima ediyorsun yine?
Oğlumuzun aklı yok.
Aklı var oğlumun. Sadece otizmli.
Ayakkabısını bile bağlayamıyor.
Daha sekiz yaşında dünya üzerindeki bütün ülkeleri ve başkentleri ezbere sayıyor ama.
Çişini söyleyemiyor. Ne yapayım ben ülkeyi? Ne işimize yarayacak?
Allah bize bunu vermiş. Ne yapalım? O ister mi böyle olmayı?
Benim oğlum böyle olamaz. Anlıyor musun? Olamaz.
Ama oldu. Oldu işte, anladın mı? Böyle dünyaya geldi. Kime hesap sorsun? Allah'a mı? Haşa. Kimin haddine düşmüş? Kaderini yaşıyor zavallı. Bir de biz mi vuralım? Yapayalnız mı bırakalım şu koskoca dünyada? Anneyi babayı geçtim. Nasıl insan deriz kendimize?
Bir kere baba desin ya, bir kere.
İçinden söylüyorum aslında. Baba diyorum, kafamın içinde sesleniyorum. Ona sadece kulaklarım duymuyor. Ağzım oynamadığı için. Ama en çok diyorum kafam, anne diyorum kafamda. Annem her seslendiğinde avuçlarım terliyor ve göğüs kafesim hızlı hızlı alçalıp yükseliyor. Aynı büyük asal sayıları bulmaya çalışırken olduğu gibi. Asal sayıları çok sevdiğimi öğrendim. Demek ki annemi de çok seviyorum. O da beni çok seviyormuş. Öyle diyor bana. Üzgün demek olduğumu söyledim. Babamla annem benim yüzümden sık sık kavga ediyorlar. Annemin suratı böyle oluyor.
Bunun da kızgın olduğunu söyledim. Çünkü geçen sabah okul gömleğimin düğmelerinden biri kopmuş. Annem yerine başka bir düğme dikti. Benim on bir tane düğmem vardı. Bu benim sevdiğim bir asal sayı. Ama artık on tane gömlek düğmem ve bir tane başka bir düğmem oldu. Bu hiç hoşuma gitmedi ve suratım böyle oldu. Çığlık atmak ve dönmek zorunda kaldım. Tam iki saat otuz iki dakika döndüm. Bu mutlu demek. Okuldan dönerken dört yüz doksan adım sonra alt geçide geliyoruz. Orada da müzisyen bir grup var. Bir abi çok güzel klavye çalıyor. on yedi basamak merdiven iniyoruz. Daha ilk basamakta duymaya başlıyorum. Sonra müzik yaklaşıyor. Önlerinden yirmi üç adımda geçiyoruz. Ben çaldıkları parçanın notalarını buluyorum. Onları evde yazıyorum. Aynı böyle hissediyorum. Kafam karışıyor. Bu şekiller benim için okul demek. Bütün arkadaşlarım bana böyle bakıyorlar çünkü. Anlayamıyorum. Bana yaşımı soruyorlar. on beş yıl beş ay yedi gün yaşındayım diyorum. Gülüyorlar. Okul çok garip bir yer.
Sen salak numarası mı yapıyorsun? Çikolatamı geri verirsen silgini geri veririm. Köre benziyorsun.
Benim ödevimi yazarsan seninle arkadaş olurum.
Şu sesi çıkarma be. Çekil elimden aptal.
Annem beni erken aldı ve gezdik. Parka gittik. Annemin telefonu çalana kadar çok eğlendik. Parktaki bütün çizgileri saydık. Sonra annemi Begüm teyze aradı. Annem benim burnumu oluk oluk kanadığını söyledi. Ben çok korktum. Burnum oluk olmuş. Çığlık atıp dönmek zorunda kaldım. Okula yeni bir müzik öğretmeni geldi ve beni edebiyat dersinden aldı. Kuralları çiğniyoruz dedi. Anlamadım. İşte o gün ben konuşmayı öğrendim aslında. Lisede bütün törenlerde çaldım. Devlet konservatuarını kazandım. İlk parçamın adını Merhaba Anne koydum. Sonraki parçam Ve Baba oldu. Müzisyen arkadaşlarım oldu ve beraber sahnede konuştuk. Ben piyanonun başına geçtiğimde çok geveze biri oluyorum. Annem benim öteki olmadığımı söylüyor. Ben de artık toplumda yerimi bulmuşum. İstanbul'da oturuyorum. seksen metrekare bir evimiz var. Biz mutluyuz. Biz bir aileyiz. Ben de bu ailenin çocuğuyum. Ben de bu toplumun vatandaşıyım. Çalışanıyım, arkadaşıyım, varım. Ben de varım.